Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Cevheri la mekan benim, kevni mekana sığmazam. Ben bu cihana sığmazam diyen Nesimi kimdir? Neden öldürülmüştür? Nesimi'yi Nesimi yapan değerler nelerdir? Anadolu'ya gelen Nesimi, Türkçe şiirleriyle tanınsa da fikirleri yüzünden zorluklar yaşamış, Bursa'da iyi karşılanmamış, Hacı Bayramı Veli ile görüşmek istediği Ankara'da ise huzura kabul edilmemiştir. Anadolu'da fikirlerini yaymakta başarılı olamayan Nesimi, Hurufiliğin merkezi olan Halep'e dönmek zorunda kalmıştır. Şairlik gücünü fikirlerini yaymak için kullanan Nesimi, Tanrı'nın insanın yüzünde tecelli ettiğini ve vücudumuzda yer alan tüm organların harflerle izahı gibi söylemleriyle dönemin dini yetkililerince tepkiyle karşılanmış, tasavvufi fikirleri ve cesur söylemleri nedeniyle dönemin otoriteleriyle sık sık çatışmış, nihayetinde 1417 yılında Halep'te derisi yüzülerek şehit edilmiştir.